27 Eylül 2024'te BİM'deyiz arkadaşlar. Kırtasiye TV'den selamlar. Eylül ayı hoş geldin demiştik. Artık Eylül ayının son haftası katalog yağmuru başladı. 26 Eylül 2024 kataloğu A101'in kanalımızda mevcut arkadaşlar. Şimdi sıra geldi 27 Eylül 2024 BİM'in kataloğunu ayrıntılı bir şekilde incelemeye. Mutfak ürünleri harika arkadaşlar. Hemen birlikte bakalım. Altın rimli pasta servis seti geliyor. İki katlı kurabiyelik, kek tabağı, cam kase ve çay tabağı arkadaşlar. Altılı çay tabağı 119 lira. Alpina'nın muffin kalıbı var 199 lira. Chefs'in kek kalıpları var. Adedi 119 liradan satılacak. Mehtap altı gözlü pankek tavası 229 lira arkadaşlar. Büyük boy çaydanlığımız var. 799 lira. Pirge tek fiyat çelik pastacılık ürünleri 149 lira arkadaşlar. Kağıt safıl muffin kabı 25 lira. İkili çırpıcı set 39,5. 3 katlı cam saklama ürünü 179 lira arkadaşlar. Love çay setimiz var 279 lira. Borcam kare tepsi 225 lira olmuş arkadaşlar. Bisküvi kapaklı saklama kabı 119. Metal tepsi 49,5. Bor silikat yağlık 300 lira arkadaşlar. Kaşıklı kupa 139. Okyanus'un karma mutfak ekipmanları geliyor. Adet başı 34,5 lira arkadaşlar. Sarımsak ezici, pizza kesici ve benzeri ürünleri 27 Eylül 2024'te BİM'de bulabilirsiniz. Dijitsu 55 inç televizyon, Senna 50 inç, Dijitsu 32 inç ve Senna 43 inç televizyonlar 27 Eylül 2024'ten itibaren BİM'de arkadaşlar. Kumtel haftasına hoş geldiniz demek istiyorum. Kumtel midi fırın 2250, Kumtel tek gözlü ocak 549, Kumtel sürgülü aspiratör 1290, hassas mini cep baskülü 119, gıda termometresi 75 lira, askılı bagaj el tartısı 119 ve mutfak tartısı 375 lira arkadaşlar. Blaupunkt Smart tartı ve baskül 599 lira. Katı meyve sıkıcı, malum kış geliyor arkadaşlar. Kivi ürünü 1150 lira. Philips'in süpürgesi 4975. Hemen devam ediyoruz. 27 Eylül 2024'te Casper Via X30 cep telefonu 7290 liradan satılacak arkadaşlar. Küba elektrikli bisiklet için ayrıntılı videoyu çektim sizler için. Karta bırakıyorum arkadaşlar. Bilgilerinize sunuyorum.
Hemen telefonlar için ürünlerimize bakalım. 27 Eylül 2024'te arkadaşlar cep telefonu dünyası için güzel ürünlerimiz mevcut. Detaylı bir şekilde bakalım. Kablosuz powerbank geliyor arkadaşlar. 300, özür diliyorum, 999 lira ve 650 liradan satılacak. 1 metre hızlı şarj data kablosu gelecek. Yeniden arkadaşlar 799 liraya Revo 67 şarj başlığı geliyor. Ürünler arkadaşlar detaylı bir şekilde bakın. 35 Duo şarj başlığı da 450 liradan satılacak. Laptoplar, iPad'ler, telefonlar, tabletler için arkadaşlar güzel ürünler var. Tercih sizlerin. 27 Eylül 2024'te Polo Smart Gaming, evet efsane Polo Smart Gaming ürünleri tekrar geliyor arkadaşlar. Masaüstü speaker, gaming kulaklık, kulaklık standı, gaming mouse, bir tane daha gaming mouse, masaüstü mikrofon, gaming mini klavye, gaming mouse, pet ışıklı orta boy geliyor arkadaşlar. 139 liradan satılacak. Mousepad bir tane daha var. Bu da 79 lira. Bunların genişlikleri, ebatları değişik arkadaşlar. Mantar masa lambamız var. 299 lira arkadaşlar. 27 Eylül 2024'te devam ediyoruz. Class in Love. Evet arkadaşlar, Class in Love ürünleri BİM'de. Cam büyük kase, cam üçlü dondurma tatlı kasesi, cam altılı kahve yanı su bardağı, ayaklı şekerlik, latte kupası, altılı kase seti arkadaşlar. Hepsi 27 Eylül 2024'te BİM'de. Altılı kupa, altılı espresso fincanı ve cam kurabiyeli de ekleyelim. Ürünler şahane diyelim. Hızlıca devam edelim. Desenli kavanoz geliyor. 1000 cc 27,5, 425 cc 19,5, 660 cc 22,5, tuzluk 105 cc arkadaşlar 15 lira. Desenli soğuk sıcak taşıma torbası geliyor. Kare saklama kapları üçlü gelecek, set olarak satılacak. Üçlünün fiyatı 19,5 liraymış. Ürün hakikaten çok ucuzmuş. Tek fiyat mutfak gereçleri 34,5'tan satılacak Hobby Life ürünleri arkadaşlar. Yeniden olmazsa olmazımız her ayda bir ya da iki ayda bir, 1,5 ayda bir gelen Hobby Life. Tek fiyatlı plastikler tekrardan geliyor. 16.90 olmuş arkadaşlar fiyatlarının tanesi. 27 Eylül 2024'de devam ediyoruz. Kol ve bileklik setimiz geliyor 219 lira. Hanımefendiler için saten şort takımı geliyor. PVC masa örtüsü geliyor. Bozuk para çantası ve erkek çantası arkadaşlar ürünler arasında.
Çift kişilik sıvı geçirmez alez geliyor. Tek kişilik de alezimiz var. Yastık alezi de bu haftaya özel ürünler arasında. Kurulama bezi, saç kurutma beresi, yüz havlusu, hanımefendiler için pantolon, hanımefendiler için sütyen yıkama filesi ve beyefendiler için sakal kesme örtüsü BİM'de arkadaşlar. Oyuncak denince aklımıza her zaman BİM gelir arkadaşlar. Ürünlere baktığınızda ne kadar çok ürün geldiğini görebilirsiniz. İlk cırt cırtlı keçeli etkinlik kitabından tutun, renkli manyetik bloklara, lisanslı puzzle'lardan Tetris kutulu oyunlara, oyuncak tamir çantasından 105 parça blok setine, oyuncak pusete, pinball oyuncağı, özel lisanslı araç serisine, oyuncak asker setine arkadaşlar, şekilli hayvan kitaplarına, onlu oyun hamuruna, lisanslı toplara, tüm ürünlere ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bir de her zaman söylüyorum, fırsatı geldiğinde kitaplara önem veriyoruz arkadaşlar. Türkiye İş Bankası hikaye kitapları 32,5 liradan satılacak. Bilgilerinize sunalım. Kırtasiye TV'den ayrılmayın. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyoruz. Görüşmek üzere arkadaşlar.